Gaziantep'te 17 yaşındaki sevgilisini, "Benim olacaksın, başkasının olamazsın," diyerek istismar etmeye çalışan ve o sırada genç kızın intihar girişiminde bulunarak yatalak kalmasına neden olan Z.A. hakkında Gaziantep 5 Ağır Ceza Mahkemesi'nce beraat kararı verildi. Gaziantep 5 Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 7. NCİ duruşmaya tutuksuz sanık Z.A. Gelmezken avukatı Dilan Selin Çil ile mağdur avukatı Yakup Doğan duruşmada hazır bulundu. Gelen evrakların okunmasıyla başlayan duruşmada iddia makamı mütalaasını açıkladı. Olay tarihinde mağdur 1100'nin sanık Z.A.'ya ait eve gittiği ve sanığın olay yerinde sigara şeklinde uyuşturucu madde kullandığının belirtildiği mütalada, sanığın bu maddenin etkisiyle mağdura, "Sen benim olacaksın, başkasının olamazsın," diyerek mağdurun vücuduna dokunmaya çalıştığı, mağdurun sanıktan kurtulmak için su getirmesini istediği, sanığın mutfağa gitmesiyle beraber mağdurun terasın kapısını açarak korkuluklara doğru koştuğu, sanığın da mağdurun arkasından gittiği, mağdurun sanığa yaklaşmamasını aksi halde atlayacağını söylediği, sanığın yaklaşmaya devam etmesi üzerine de mağdurun terastan aşağı atladığı, tüm dosya birlikte değerlendirildiğinde sanığın üzerine atılı suçu işlediği, sanığın nitelikli cinsel istismara teşebbüs ve başkasını intihara yönlendirme suçlarından cezalandırılmasını talep olunur, ifadelerine yer verildi. Mütalaanın ardından söz alan mağdur avukatı Yakup Doğan, mütalaya katıldıklarını belirtti. Mağdurun belinin hala kırık olduğunu aktaran Doğan, mağdur bu olayı 17 yaşında yaşadı. Bu olayın etkisini ömür boyu yaşayacaktır. Dolayısıyla sanığın en üst sınırdan cezalandırılmasını talep ediyoruz, dedi. Olay üzerine başlatılan soruşturma kapsamında Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı Z.A. hakkında çocuğun cinsel istismarı ve başkasını intihara yönlendirme halinde intiharın gerçekleşmesi suçlarından iddianame hazırladı. Sanık avukatı Dilan Selin Çil ise mütaladaki aleyhe olan hususları kabul etmediklerini beyan ederek sanığın beraatini talep etti. Kısa bir aranın ardından kararını açıklayan mahkeme heyeti sanık Z.A.'nın bütün suçlardan beraatine karar verdi.